Merhaba değerli izleyenlerimiz. Ordu Günleri'nin 3. günündeyiz. İlk iki gün çok yoğun geçtiydi. Üçüncü gün biz hava muhalefetine rağmen biraz endişelenmiştik ama tekrardan yoğunluk devam ediyor ve daha da üstüne katarak bir yoğunluk görüyoruz. Çaybaşı Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Semiz'i konuk olarak aldık. Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk, sağ olasınız.
Başkanım, nasıl değerlendiriyorsunuz Ordu Günlerini?
Tabii 12.si ve bugün 3. gün. Bütün muhalefeti dostun dosta kavuşmasına engel değil. Değerli hemşerilerimizin bu kadar yoğun, bu kadar hakikaten özverili, bu trafiğin, bu havanın, bu rüzgarın durumuna rağmen buralarda bizleri yalnız bırakmıyor olmalarına şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yöresel ürünler, yöresel müzikler, yöresel duruşlar, yöresel konuşmalar, yöresel oyunlar, yöresel ne varsa hepsi burada. Şu anda Ordu'dayız, Çaybaşı'ndayız, Ünye'deyiz, Akkuş'tayız. Hiç fark eden bir durumu yok. Hemşerilerimizle devamlı olduğu gibi bugün de kucak kucağıyız. Çok güzel bir ortam. Gördüğünüz gibi kalabalık her dakika artıyor. Artık çadırlar, bu mekanlar, etkinlik alanları yetmez hale geldi. Orduların tabii İstanbul'da da çok etkili bir nüfusumuz var. Yani İstanbul en önemli 2-3 vilayet nüfusu, bunun içinde muhakkak Ordu oluyor. Bu anlamda otomatikman güçlü isimler var. Her anlamda güçlü isimler var. Ticarette, siyasette, özel hayatta, efendim, akademi
Yani İstanbul yönetiminde de gerçekten her daim oldu bu dönemlere kadar.
Onların da buralarda hemşerileriyle bulaşma için bir önemli bir fırsat. Bizim de hemşerilerimizi, ev sahibi zaten hemşerilerimiz. Ben standı malumunuz bıraktım, geldim. Şimdi hemşerilerimiz orada ağırlamayı, uğurlamayı, karşılamayı eksik olmasınlar onlar yapıyorlar. Memleketten de buraya gelen arkadaşlarımız var. İlçe başkanlarımız var, meclis üyesi arkadaşlarımız var, muhtar arkadaşlarımızın birçoğu buradalar. İyi ki varlar. Bizleri yalnız bırakmıyorlar bu anlamda. Çalışma arkadaşlarımızın bir bölümü buradalar. Dernekten arkadaşlarımız, hem İstanbul'daki dernekteki arkadaşlarımız. Müthiş bir coşku, düğün havası. Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Biz de geldik buraya diyorsunuz. Çaybaşı'nı tanıtıyoruz.
Evet.
Çaybaşılı hemşehrilerimizle, gurbetteki hemşehrilerimizle birlikte hasret gideriyoruz diyorsunuz. Şimdi buradan Çaybaşı'na bakıldığımızda gerçekten standlar hepsi full yoğun. Hepsi gerçekten ayrı bir yoğunlukta geçiyor. Ben şimdi şunu da sormak istiyorum. Şimdi Çaybaşı artık turizm alanında da kendini göstermeye başladı. Şimdi göreve geldiğiniz günden itibaren bakıyoruz, gerçekten çok büyük çalışmalarınız var. Gerçekten çok şey kat ettiniz. Geçen de tekrardan gelmiştik basına ait bir Programımızda oradaki başkanlığınız dönemindeki 4,5 yıllık bir süreci değerlendirmiştiniz. Biz onları gerçekten can kulağıyla dinledik ve takibindeyiz. Zaten çok da yakın olmamızdan vesileyle. Şimdi önümüzdeki sezonlarda, şimdi tabii ki işi yerel seçime getireceğim ama şimdi öncelikle şöyle sorayım ya da başkanlık yolunda siz zaten otomatikman aday adayısınız. Tüzüğünde bu var yanlış bilmiyorsam. Aday adayı olma durumu söz konusu değil başvuru yapmanız. Peki tekrardan gönülden bir ikinci dönem ve daha sonrası için bir şey var mı? Onu bir merak ediyorum.
Yani bu partimizin zaten politikası gereği tekrardan görev yapan belediye başkanlarının böyle bir aday adaylığı durumu ne gerek yok. Müracaatı için böyle bir çalışmaya gerek yok.
Zaten otomatikman aday adayı.
Yani işte yapılan çalışmalar, anketler, değerlendirmeler olumlu görüş oluyorsa zaten otomatikman anket gibi olmuş oluyor. Otomatikman başvuru gibi olmuş oluyor. Ben hayırlısı neyse bizim için de, Çaybaşı için de, memleketimiz için de hayırlısı neyse Rabbim inşallah bize onu yaşatır. Bu anlamdaki duamız bu. Evet, yarın projeler var mıdır? Yani insanoğlu 100 yaşında ölse erken öldüm der. Bunun şeyi yoktur, kıstası yoktur. Bunların bahaneleri de yoktur.
Yani
Ama bir yoğurt yeme şekliniz vardır. Olsa ne olurdu, olmasa ne olurdu? Çok adapte olmayı da ben çok doğru bulmuyorum. Yani bunu bir ekranların karşısında kaç tane siyasetçi söyler bilmiyorum. Ama çok yani bu babamızdan kalmış bildiysek, emaneti de zedelemeden gününe kadar götürebildiysek, hemşerilerimiz bize 5 yıllığına rey veriyor, görüş bildiriyor.
yetkiyi verdi.
Bu adam bu işi 5 yıllığına yapar. Derse ki bu adam bu işi bir 5 sene daha yapıversin. Amenna. Demezse de amenna. Bu anlamda durmak yok, yolumuza devam ediyoruz. Bu anlamda iyi niyetlerinizi, düşüncelerinize ben teşekkür ediyorum. Hemşerilerimizle.
Burada anladığımız şu herhalde.
Evet.
Tabii ki biz memleketimize hizmet etmek için canlı gönülden çalışmak isteriz ama vatandaş bize bu fırsatı verirse diyorsunuz.
Evet. Siyaset hizmet etmek sanatıdır.
Öyle anladım galiba.
Siyaset hizmet etmek sanatıdır. Siyaset üçlü dörtlü mekanizmayı harekete geçirebilecek bir firaseti ortaya koyma sanatıdır. Hükümetin desteğini alacaksınız, siyasi büyüklerinizin desteğini alacaksınız, kendiniz çalışkan olacaksınız, ekibiniz çalışkan olacak. Hemşehrilerimiz de uygun görürse bu mekanizmalar oturmuş. Tam tefekkürlü olarak hizmet böyle bereketlenir, böyle ortaya çıkar. Bu anlamda biz elimizden geleni yapmak noktasında mükellefiz. Geri kalan Rabbimin takdiridir. Hayırlısıysa olur, inşallah hayırlıysa olur diye temennide bulunuyorum. Ben değerli ekranları başından bizi izleyen özellikle bu bölgedeki hemşehrilerimizi de Standımıza mısır çorbası yemeye davet ediyor. Sıla-i Rahim yapmaya, sohbet etmeye davet ediyor. Sizlerin ekranlarından da bu tekraren saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum.
Evet, değerli izleyenlerimiz, 3. günündeyiz. 3. gün gerçekten ilk iki günden çok daha yoğun geçiyor. Açılış günü biz yoğunluk olur, diğer günlerden baskın olur diyorduk ama bugün görüyoruz ki dışarıda gerçekten çok sert bir hava var, sert bir yağmur var ama ona rağmen şu an burası ince ince dolu. Gerçekten yaptığımız çağrışımlar işe yaradı galiba. Herkes eşini dostunu alaraktan gelmiş. Bugün ve yarın akşama kadar devam edecek. Diyorum ki memleket hasretini komşularınızla beraber birlikte çekin ve onlara da memleketi tanıtın diyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.